Her şey demir tavında dövülür, yerinde dövülür. Oradaki kelimesi işte takva elbisesi insanın kendi inancıdır. Onu giydin mi elinden geldiği kadarı sağlam dik demesi de yani yoluna sağlam git diyor. Ondan sonra orada iğne, iplik olsun, ne olursa olsun, hani ne olursan ol, kişiliğini, sevgini, hakkın yolunu eksik etme diyor. Benim yorumum bu kadarı.
Elbisesi her birimize biçilmiştir arkadaşlar. Bunu isteyerek, kalpten razı olarak giyenlere ne mutlu deniliyor aslında burada. O yüzden kalpten bunu her birimiz giyebiliriz. Nefsimizi, hevamıza birazcık ket vurarak, birazcık bu maddesel dünyadan birazcık hani tamamen sıyrılamayız elbette ki. Çünkü buradaki görevlerimiz de maddesel dünya üzerine hani buradaki. Ama en önemli görev nefsimize, hevamıza biraz törpüleyerek, frenleyerek, sıyrılarak bunu bu şekilde takva elbisemizi giyebiliriz. En güzel bu. Rabbimiz bize çok güzel mesajlar veriyor aslında. Ben diyor her birinize bir takva elbisesi verdim ama bunu giymek sizin elinizde, iradenize bağlı. Yoksa ki hani Rabbimiz eğer isteseydi her birimize bu takva elbisesini giydirirdi ama iradenizle, çabanızla, emeğinizle, benim katımda emek, çaba çok kıymetlidir, çok değerlidir demek istiyor aslında. Her birimiz çaba göstererek, irademizle, emek vererek bu takva elbisemizi üzerimize geçirebiliriz. Geçirebildik, hadi diyelim geçirdik ama bunu bir de üzerimizden çıkarmak var. Her daim üzerimizden çıkarmamayı giyip de üzerimizden çıkarmamayı nasip etsin diyorum. Bu da bizim irademize düşüyor arkadaşlar. İrade çok önemli ve emek, çaba çok önemli. Her zaman Rabbimizin rızasını, sevgisini gözetmekten yana olmalıyız. İyilikte, barışta, her şekilde. Bütün hak, hani komşularımızın hakkını gözetmeliyiz. Haksızlık yapmamalıyız, hakkaniyetli olmalıyız, adaletli, hoşgörülü. Hoşgörü zaten insanlığın yüksek mertebesindendir. İnsanlık hoşgörülükten, Adem olmak önce hoşgörülükten geçer diye düşünüyorum. Her birimiz buraya Adem olmak için geldik. <clears throat> Bu yeryüzünü, Rabbimizin yarattığı bu yeryüzünü güzelleştirmek için hayvanıyla, bitkisiyle, canlısıyla, suyuyla, toprağıyla, havasıyla güzelleştirmek için geldik. Beraber bir olarak her şeyle, sadece insanların bütün olması değil önemli olan. Hayvanlarla da bütün olmalıyız. Çevreyle, doğayla, tabiatla, ne bileyim yerde gezen bir karıncayla bile bütün olmalıyız. Hani onu hissetmeliyiz. Onun da bu dünyada bir hakkı olduğunu bilmeliyiz. Aslında her şey buradan geçiyor. İdris Peygamber'in de vermek istediği mesaj bence buydu. Bütün olmak, hani bu takva elbiseni giyersen, üzerinden eğer çıkarmazsan işte o yolda dimdik her şeyle kenetlenerek, her şeyle bütün olarak ilerleyebilirsin demek istedi diye düşünüyorum.
Topraktır özünde saklayan, topraktır tohuma can veren, topraktır içinde binbir çeşit canlı saklayan, topraktır sarıp sarmalayan. Sizler toprağın kıymetini bilemediniz. Toprak anadır, atadır, candır, yaratılışın özüdür toprak. Güneşe aşık, güneşe sevdalıdır miktarı kadar. Taşıyandır, sizlere her türlü yol olan bark olandır. Tohumu sinesinde saklayıp vakti gelince boy verdirendir. Tohumun değerini toprak bilir, o korur. O saklar, o halleşir onunla. Sizler ata tohumunu bilirsiniz. Yüzyıllar boyu özü bozulmadan kullanılan tohumlar artık tükenir oldu. Eskiler tohuma çok değer verirlerdi. Bilirlerdi kıymetini. Bir gelin çeyizi gibi rengarenk bohçalara sarıp küplerde saklarlardı. Bazen de altın rengi kuru saman içinde Aradan yüzlerce yıl geçse dahi halen saklanılan yerlerden bulunan gerçek ata tohumları. Gerçek ana vatanıdır ülkeniz, Anadolu toprakları ata tohumunun. Lakin ne acıdır ki has ve gerçek olmayan tohumu alıp ülkenize soktular, buna da mecbur bırakıp dayattılar. Bizler sizlere toprakla, doğayla bir olun derken bunları da koruyun, ekin ve kullanın diyoruz. Bulduğunuz ata tohumlarınızı çoğaltınız ve ülkenize yayınız. O tohumlar ki sizlere aktarılmış mirastır. Sizlerin de bildiği üzere ata tohumları en doğal tohumlardır ve katkı bulunmaz özünde. Zira sizler en kolayına geçip denilene, öngörülene boyun eğdiniz. İşte bu nedenle diyoruz ki toprakla bir olunuz, doğayla bir olunuz. Sizler de yediğiniz, içtiğiniz birçok besinlerin doğallığından ve özünden çıktığını biliyorsunuz. Bildiğiniz halde adım atmıyorsunuz. Verilerin değerini bilmiyorsunuz. Bir olunuz, birlik olunuz ve duyurunuz. Sizden sonraki nesillere miras olarak bırakınız. Şayet sizler buna sahip çıkıp da çoğaltmazsanız öyle vakit gelecek ki bir domatesi dahi bulamayacak hale geleceksiniz. Uyanınız ve uyandırınız. Diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalınız. Bir gün daha geçti bu rüya aleminden. Günü güne ekledik. Bugün değil yarın gelsin dedik. Giden gün ömürdendi, gidene dur diyemedik. Adım attık, yol aldık, yola bir türlü varamadık. Bakarken yaratılanlara, yaratana ram olamadık. Söz söyledik özde olmayan, gerçek söze öte, öte kaldık. Adem olduk, beşer olduk, lakin bir türlü kul olamadık. Yaş geçti, saça ak düştü, bel büküldü. Vakit de geldi. Vaktin sırrına varamadık. Sorduk, sual ettik, bin bir türlü boş laf ettik. Şikayeti dilimize pelesenk ettik. Şükrün de sırrına vakıf olamadık. Yolun sonuna da geldik, kapılar ardından bakar olduk. Ah ne yanıldık, ne çok aldandık, verdiğimiz söze de sadık kalamadık. Bir küçük diğeri, geçmez mi sanırsın, geçmez dediğin dertler, bitmez mi sanırsın çaresizlik girdabın? Son bulmaz mı bilirsin gecenin karanlığı, karanlıklar sehere varmaz mı sanırsın? Zemherinin ayazı bahara hasretken, gelmez mi yeniden alemin doğuşu? Görmese de gözün, duymasa da kulakların, hissetmez mi özündeki o sırrın? Olacaklar olacak, yaşanacaklar yaşanacakken, olmayanı olduran, ol deyince olduran. Nedendir kaygın, nedendir bu korkun? Ruhuna güzellikler vermişken yüce yaradan, seçmişsen düz olandan gayrısını, gerçeğe kapatmışsan gözünü, kulağını ve dahi özünü, karanlığa hapsetmişsen bile isteye kendini, kırgınlığın kimedir, sitemin kime? Pusulan var iken kalmışsan yolda, gerçeğe ama, doğruya yalan katmışsan, kelamın kimedir, öfken kime?
Ölüm sizleri korkutmasın. Ölüm yeniden doğuştur idrak edene. Ölüm Rabbine varıştır. Ölüm hasretin, özlemin sonudur. Ölüm vuslata varıştır. Ölüm varoluştur, sevgiliye varıştır. Ölüm uyanmışlara şölendir. Amelinden mi korkarsın sen insanoğlu? Ölüm gelmeden Rabbine teslim ol ve onu bul. Bu kadar.
Hiçlik Rabbinle baş başa kalmak demek. Bir rıza, teslim olduktan sonra rızayı düşünmüyorsun zaten. Rıza teslim olduğun anda rıza vardır. Teslim olduktan sonra hiçlik başlar. Yani her anın, her dakikan Rabbinle ve sonsuz olduğu, yani senin yaptıklarında Rabbinin de sonsuz olduğunu düşünerek yol almak zorundasın ki bu da seni en sonunda hiçlik, yani hiçlik nedir? Bilmemek demektir. Yani geçen gün İklima sağ olsun benim ufkumu açtı. Bilmemek ve çabalamak demektir yani hiçlik. Rabbinle baş başa olacaksın ve bilmeyeceksin. Her şeyi Rabbine bırakacaksın. Rabbin sana yol gösterecek. Yol gösterdiğini de akletmen lazım. Yani Rabbimiz bizle direkt konuşmaz. Ya bir kuşun ağzından konuşur, ya bir gazetenin köşe yazısıyla konuşur, ya bir arkadaşının muhabbetiyle konuşur. Bir şekilde akletmek lazım bunu. Ve bu teslimiyet ve hiçlik olgusu sonsuzluğa götürür insanı. Döngüleri çok kolay geçersin. Yani hayatın kolaylaşır. Şeffaf olduğun zaman su gibi olacaksın derler. Yani su gibi olduğun zaman hayatın kolaylaşıyor. İşte bu hani en sonunda ne var diyorlar? Abu hayat suyu var. Abu hayat suyuna geldin diyelim. Her şeyi açtın, çabaladın, taşlı yolları geçtin, abu hayat suyunun başına geldin. İçeceksin ondan yani. Rabbimizin lütfuna mazhar olacaksın. Şimdi geriye dönüp baktığın zaman zaten geldiğin yol, çabaladığın yol, yaptığın işler, yaptığın düşünce, Rabbinle baş başa olmuşsun. Abu hayat suyuna ne gerek var? Zaten kendinsin zaten abu hayat suyu. Ben bunu anladım yani. Abu hayat suyu kendinsin.
Lal olma dönemi gelmesi şöyle anladım ben. Şimdi bu uyarı sisteminde mesela diyorsun ki ya şunu yapma, kaza yaparsın. Adam yapıyor, kaza gerçekleşiyor. Uyarıları dinlemiyor. Ondan sonra ya ben sana demedim mi dememektir lal olmak. Yani bu ne için? Bu nasıl diyeyim? Empati kurmak. Yani karşı tarafa ya ben bunu söylemiştim dememek. Burada bir nezaket var. Yani zaten o adam uyarıları dikkate almadığı için başına bir felaket gelmiş. Ondan sonra onu üstüne gitmeye gerek yok. Ona bir düşünme süresi bırakmak gibi algıladım.
Belgüzarı harı yanar nardan, senin cemalin nuru haydan. Sor kendine hangi haldan, hangi yoldan, sevgi olur kalem, bil usanmaz yazmadan.
Çık seyran eyle güneşi ayı, Hak yarattı her canlıyı ayrı ayrı. Bu mucize değil derin deryayı, daldıkça görürsün kalbindeki tahtı sarayı. İçmek istersin abu hayattan, çağlarsın şelale gibi yeşile bürünür renkler. Kanat çırptıkça açılır gözlerin, var olmaktır. Hakla ruhun varı gülizar. Ol kamil, ol delil, ol celil han. Bu devran sevgi harmanından. Yanar bişer hal olursan, divani dilde şair diye okunursun sen, hakla bir olursun sen, kul olursun sen. Bu kadarı.